Yaşlanan yüz, yer çekimi ve mimik kaslarının etkisinde kalır. Yaşlanan yüzde tipik olarak şu değişiklikler gözükür. Kaşlar aşağı doğru düşer, göz kapakları fazlalaşır, gözlerin dış birleşim yerleri aşağı doğru yer değiştirir, yanaklarda olması gereken yağ yastıkçıkları ağza doğru kayar ve yüz ovali bozulur. Bunun dışında mimik kasların etkisiyle çizgilenmeler, kırışıklıklar ve boyunda da pileler olur. Bu değişiklikler insanda beklenenden daha önce gerçekleşirse yüz germe ihtiyacı duyar. Hastalar bu şikayetlerle geldikleri zaman biz onları genel anestezi altında ya da lokal anestezi altında içerdiği komponentlere bağlı olarak 2 ila 5 saat arasında bir süren işlemle opere ediyoruz. Kulak önünden başlayan kesi kulak arkasına doğru ilerler. Yüz cildi güvenli plandan ayrılır ve uygun vektörlerle çekilerek fazla deri kesilir. Bu operasyon ek olarak göz kapağı estetiği, nazolabial oluklara dolgular ve askı türleri de konabilir. Bu işlem bittikten sonra hasta uygun bir bandajla ve ufak direnlerle ameliyattan çıkar ve kendini iyi hissettiği zaman evine gidebilir. Fakat bu bandajı ve korseyi biz en az bir hafta hiç çıkarmamacasına takmasını tavsiye ediyoruz. Böyle iyileşmenin daha doğal ve hızlı olduğunu düşünüyoruz. Bu ameliyattan sonra hastalar tipik olarak iki tane soru sorarlar. Hocam, bu ameliyat ne kadar gider? Bir de hocam bu ameliyat dışarıdan anlaşılır mı? Amacımız bu ameliyatın sizle beraber gitmesidir. Ve evet, bu ameliyat anlaşılır. Çünkü zaten amacımız bunun anlaşılır kılınması. Yüzünüzü daha genç ve daha bakımlı hale getirmektir. Her türlü zorluğuna rağmen yine de bu ameliyat oldukça yüz güldürücü ve iyi sonuçlar verir.